Kırşehir'e Hayvan Hastanesi Müjdesi. AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan, hayvan yetiştiricileriyle bir araya gelerek, Kırşehir'e hayvan hastanesi yapılacağı müjdesini verdi. AK Parti Kırşehir Milletvekili Necmettin Erkan, Damızlık ve Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bülent Ozan Kaman köylerini ziyaret etti. Kaman'ın İsa Hocalı, Tepeköy, Ömer Hacılı, Kargın Selima, Kargınmeşe köylerindeki çiftçilerle birlikte hayvan üreticileriyle bir araya gelen Erkan, Ünsal ve Ozan, köylerdeki talepleri yerinde dinledi. Milletvekili Erkan, köylülerin en önemli talebi olan hayvan hastanesinin de Kırşehir'e kazandırılacağı müjdesini verdi. Sadece Kırşehir'e değil, bölgeye hitap edecek bir hayvan hastanesi yapılacak. Erkan, bölge halkının geçim kaynağı hayvancılık olması sebebiyle en çok talepte hayvan hastanesinden yana oldu. Onların talebini yerine getirmek bizim görevimizdir. Onların derdine derman olacak, onlara büyük kolaylık sağlayacak hayvan hastanesinin en kısa sürede kazandırılması için adımları atıyoruz. Sadece Kırşehir'e değil, bölgeye hitap edecek bir hayvan hastanesi yapılacak. Kırşehir'de hayvancılık Türkiye'de genelinde nispeten önemli bir seviyededir. Bu sayede bölgede üretimin ve yeni girişimcilerin artacağını, insanımızın hayvancılık yaparken bundan sonra daha rahat çalışacaklarını inanıyorum, diye konuştu. Kırşehir Damızlık ve Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bülent Ozan ise, Kırşehir'in kalkınması için özellikle köylerde oturan vatandaşlarımızın geçim kaynağı olan hayvancılıkta en büyük sıkıntı şehrimizde hayvan hastanesinin bulunmamasıdır. Hayvan hastanelerinin Türkiye'de yaygınlaştırılmasıyla birlikte şehrimize de kazandırılması, ilimizdeki hayvancılığın daha sağlıklı bir ortamda yapılmasına imkan verecektir. Böylelikle üreticilerimizin destekleneceğini ve üretimlerinde artacağını görürüz. Sözüne ve kendisine güvenimizin tam olduğu milletvekilimiz Necmettin Erkan'a şimdiden teşekkür ederiz, dedi.